Merhaba ben Yasemin Talay. Bu parçamızda SolidCam Torna'da CAM parçası tanımlamayı öğreneceğiz. Şekilde gördüğünüz gibi parçamız var. Bu parçamız daha önce SolidWorks ortamına tasarlanmış. Ve biz bunu SolidCam'e aktarmasını yapacağız. SolidCam'e aktarabilmek için ilk önce yeni bir dosya açmamız lazım. Bunun için SolidCam'e geldim. Yeni Torna'ya tıklıyorum pencere açıldı karşımıza. Bu tamamen e, kriterimiz ve kem parçamızın bilgisiyle alakalı bir penceredir. Bu ilk iki satırımız bizim parçamızı nereye kaydedeceğimizle ilgili. Parça adının bulunduğu kısım, parçamız isimlendirdiğimiz kısım. Model adı ise Soyut normalde direkt e, sizin tasarladığınız modelinizin üzerine çalışmaz. Bu modelin bir kopyasını alır. Bu modelimizin nerede bulunduğunu gösterdiği bir kısımda yer almaktadır. Tabii kriterimizde yerimizde üç tane çeşitli unsurumuz var. Eğer siz hiçbir şey işaretlemeden direkt e, buradaki uzantıyı dosyanızı kayıt etmek isterseniz. E, bu uzantı bizim daha önceden belirttiğimiz kamp ayarlarındaki kamp e, parçası klasörümüzdür. Direkt kamp parçanızı bu klasöre kaydeder. Ama siz dersiniz ki benim SOLIDWORKS modelimin bulunduğu yere kaydetsin. O zaman da tek yapmanız gereken model dosyasının bulunduğu klasörü kullanmanız. Bunu işaretlediğiniz takdirde SOLIDWORKS modeliniz neredeyse CAM parçası modeliniz. CAM parçanızı program otomatik olarak SOLIDWORKS modelinizin yanına kaydediyor. Bir diğer kısım ise göz at. Siz ne daha önceden bildiğiniz kullanıcı klasörünü kullanmak istemiyorsunuz ne de model dosyasının kayıt etmek istiyorsunuz. Böyle bir durumda göz tıkladığınız takdirde bilgisayarınızı istediğiniz herhangi bir yere dosyanızı kaydını yapabilirsiniz. Geldim buradan tamama tıklıyorum. User klasörüme kayıt yapacağım ve geldim tamamlıyorum. diyorum. Şimdi asıl penceremize geldik. Burada biz neleri tanımlıyoruz? İlk önce ondan bahsedeyim. Tabii ilk önce bir kontrol ünitemizi belirliyoruz. Çünkü C kodlarımız nasıl çıkacağı tamamen bu kontrol ünitesine göre belirleniyor. E, ardından sıfırımız tanıtıyoruz ve daha sonrasında ise işleyeceğimiz malzemenin stoğunu ve parçamızın son şeklini programı tanıtıyoruz. Şimdi ilk önce burada kontrol ünitemizi seçelim. Bakın burada Fanuc OT var, lakomuara MT var, okuma var. Ben buradan fonuk OTA'yı seçiyorum. Fonuk OTA'yı seçtim. Ardından referans tanımına tıklıyorum. Şimdi açılan penceremizde bakın program bize 3 tane alternatif sunuyor. Yüzey seç, tanımla ve koordinat sistemini seçin. Yüzey seç genelde çok kullanacağınız yöntemlerden birisi olacaktır. Ki parçanız zaten silindirik yüzeylere sahiptir. Dönme merkezi deyip o silindirik yüzeyini seçtiğiniz zaman Bakın şu an tersi de var. İsterseniz bu tarafa çevirebilirsiniz. Size program otomatik olarak sıfırlarınızı oluşturmakta. Tanımlı ise tanımladığı program sizden iki tane e, yön tanımlamanızı isteyecektir. Zaten bakın burada program soruyor. Size z yönünü ve x yönünü isteyecektir. E, tabii ki bunun için daha önceden ya bir sketch bırakırsınız ortama. Bu skeçleri seçerek yönleri tayin edebilirsiniz. Ya da bakın aşağıda benim koordinat giriş pencerem var. Buradan koordinatları girişini yaptığınız zaman bu yönler doğrultusunda tanımlı yöntem ile sıfır noktanızı program oluşturur. Koordinat sistemini seçin ise biliyorsunuz SolidWorks ortamında biz düzlemler, yani planeler, eksenler, ve koordinat sistemleri yaratabiliyoruz. Normalde bu e, koordinat sistemi oluşturma butonu features menüsünün altında referans geometri adı altında geçer. Şu an biz montaj ortamında olduğumuz için bakın burada referans geometri olarak görünmekte zaten. Ve bunun altından koordinat sistemi yarattığınız takdirde parçanıza ilişkin. Solid Cam size bütün koordinatları sistemleriniz burada liste haline gösterecektir. Ve siz parçanıza uygun olanı buradan seçerek sıfır olarak onu tayin edebilirsiniz. Şu an e, ilk parçamızda yüzeye seç komutunu kullanacağım. Yüzeye seç diyorum. Dönme merkezini seçtim. Bu sefer iç yüzeyi seçelim. İç yüzeyimi seçtim. Ve bakın sağa doğru Z yönüm yukarı doğru X yönüm bana verdi. Ve buna son dediğim zaman gördüğünüz gibi burada sıfırımız oluştu. Şimdi sıfırımız tamam. Artık sıra nerede? Keseceğimiz malzemenin stoğunda bunun için malzeme sınırlarını tıklıyorum. Malzeme sınırlarını tıkladım. Program bize dört tane seçenek sunuyor. Değer de, değeri kullanırsak eğer, şöyle göstereyim size. Değerde biz set toplam ölçülerini veriyoruz. Yani tamamen modeli aslında referansı almıyor. Siz komple ölçüleri veriyorsunuz değerle. Geldim buradan çarpıya bastım, çıktım malzeme sınırlarında ise sizin ya parça üzerinden tıklayarak bir zincir oluşturmanız lazım ya da daha önceden bir Xochvax ortamında malzeme sınır olarak tanıttığınız bir skeçiniz vardır. Bunu tanımlayarak stoğunuzu oluşturabiliyorsunuz. Bakın malzeme sınırları tanımlayıp tıkladığım zaman zincire tanımla butonu çıkıyor karşıma. Buna çarpıya bastım çıktım. Bir diğer yöntem ise model 3D. Model 3D de tek yapmamız gereken gelip parçayı seçmektir. Ve parçanın o anki görüntüsü neyse size onun şeklinde stok model verir. Bakın direkt modeli seçebileceğiniz bir kısım çıkıyor. Silindir ise malzemenizi yani modelinizi referans alarak size stok oluşturur. Yani programa diyebilirsiniz ki parçamın sağ tarafından 5 mm offsetli paylı olsun. Dış kısmından 2 mm offsetli olsun gibi modeli referans alarak stok oluşturma şansınız var. Şimdi silindir yöntemini kullanalım bu parçada. Silindir diyorum. Tanımlaya tıkladım. İlk önce bakın yapmanız gereken burada parçayı seçmek. Geldim buradan parçama tıkladım. Parçam renk değiştirdi ve etrafında bakın yeşil bir çizgi belirdi. Bu yeşil çizgi benim stoğumun sınırları. Aşağıda offsetler kısmıyla da bu stoğun sınırlarını büyütme, küçültme şansım var. Diyorum ki sağdan 1 mm offsetli olsun. Bakın sağ değerim düzeldi. Diyorum ki soldan 20 mm olsun. Bakın sol kısmı genişledi. Ve dışarıdan da 0.5 mm paylı olsun. Bazen bizim bu dışarıda gördüğümüz yeşil çizgi ihtiyacımız olabiliyor. Özellikle ana spindle çizerken lazım olabiliyor. Ee, bu durumlar için biz bunu sketch halinde program ekleyebiliyoruz. Bunun için tek yapmamız gereken aşağıdan cat model ekleye tıklamak. Cat model ekleye tıkladım. Bakın az önce gördüğümüz yeşil sınırlar artık sketch olarak parçamın üzerine eklendi. Ve geldim buradan onay verdim. ...verdim. Malzeme sınırımız tamam. Şimdi sırada mengene var. Mengenede bakın ana spindle ve ikinci hanede iki tane unsur var. Buradaki seçeneğiniz e, tamamen sizin tezgahınızın özelliklerine bağlıdır. Yani eğer tezgahınızda sadece tek ana spindle varsa, tek ana spindle seçmeniz gerekiyor. Bazı tezgahlarda biliyorsunuz back spindle kabiliyeti var. Yani ana spindle'da parçanın bir tarafını işleyip, Back spindle'daki çene gelip parça kavrayıp diğer tarafının parçanın işleme kabiliyeti vardır bazı tezgahlarda. Eğer böyle bir tezgahınız varsa iki tane ee, spindle kesmeniz gerekiyor, aynı çizmeniz gerekiyor. Ama sizin klasik torna tezgahınız varsa burada sadece ana spindle'ı belirtmeniz yeterli. Şimdi bizim parçamız zaten çift taraflı işlenmeye müsait değil. Tek tarafta her şeyi zaten bitirebilecek durumdayız. O yüzden ben bu parçada sadece bir ana sıkıntı tanıtacağım. Geldim buradan ana sıkıntı tıklıyorum. Zincir atılımı diye karşıma bir şey çıktı. Şu an için tanımlayabileceğim ortada bir skeçim yok. Demek ki benim buradan çıkıp iki önce bir ana sıkıntılımı çizmem gerekiyor. O yüzden menümü geldim kenara aldım. Şöyle parçamı da birazcık küçültelim. Ve geldim buradan Solidworks ortamına kısma tıkladım. Düzenlerime bakıyorum. Şuna şu an bakın Plane 1 benim tam skeçimi çizebileceğim ortam. Geldim Plane 1'e tıkladım. Yukarıdan skeçime tıkladım. Ve klampımı çiziyorum. Burada dikkat etmeniz gereken tek nokta klampın mutlaka malzeme ile kesişiyor olması lazım. Eğer klampınız malzemeyi kavramıyorsa yani kesişmiyorsa bir sonraki işlemde, yani ana sepindalı tanıtırken program size izin vermeyecektir. Ana sepindalı görmeyecektir. O yüzden mutlaka ana sepindalı malzemeyle kesici olması gerekiyor. Geldim buradan. Doğrusu bunu kullanmayalım. Şöyle yapalım. Şunu kullanalım. Geldim şöyle bir tane dikdörtgen bıraktım. Şu basitçe hemen bir ayak çizelim. Ve sonra burada ne bulan nokta? Bu ayağın mesafesi. Geldim. Duruma göre tabii ki bunun yeri değişecektir. Eğer hani bir boru gibi malzeme sürgü çalışıyorsanız sizin için tabii ki önemli olan ne olacaktır? Şu ayakla malzemenin başlangıcı olacaktır. Ama eğer sürgü usulü çalışmıyorsanız parçanızı baştan ya da sondan ayağın mesafesini tanıtmanız çok fark etmeyecektir. Geldim ben. Ayağım kenarını seçtim. Parçamın son kısmını seçtim. Ve diyorum ki burası 10 milimetre olsun. Kısımları da ölçülendirelim. Şu an olduğu gibi bırakıyorum değerlerimi. Ve geldim. Buradan skeçime onay verdim. Mutlaka onay vermeyi unutmayın. Çünkü bir kumut açıkken diğer komutu kullanamazsınız. Geldim buradan onayımı verdim. Ve şimdi sıra nerede? Penceremi geri aldım. Ana sitemin Ana sitemin dıdıma tıklıyorum. İlk önemli nokta bu ana sitem ayaklarının nereden parçamızı kavradığıdır. Bakın burada mod denilen bir kısım var. Ayaklarımız dışarıdan mı kavrıyor, içeriden mi kavrıyor çenelerimiz? Şu an için bakın ana tepimiz halinde parçanın dışından kavruyor. Geldim dışarıda işaretledim. Ve ardından zincire tanımaya tıklıyorum. Tek elemanlar el seçiliyken geldim ana spindle'ımın bir kenarını seçtim. Sonra oto seçimden sabit D'ye tıklayarak bütün seçimi yaptırdım. Ve geldim buradan onay verdim. Bakın ana spindle'ım tanındı artık SolidCam tarafından yanına küçük bir işaret geldi. Program numarasını buradan değiştirebilirsiniz. Yüzey toleransımı 0.01 bıraktım. Ee, mutlaka bu değeri minimum 0.01 kullanın. Ee, genelde programda default değer onda bir gelecektir. 0.1 bir kullandığınız zaman yüzey kaliteniz çok düzgün çıkmayacaktır. O yüzden minimum %1 olarak bu yüzey toleransını mutlaka kullanın. Şimdi sıra hedef modelde. Hedef modelde ise iki tane yöntemim var. Kesit dersem program parçamın kesitinde ne görüyorsa yani parçayı kestiğimiz zaman kontürleri neyse onun şeklinde bana sketchler, zarflar oluşturmakta. Zarf dediğim, dediğimde ise parçam program parçamın iç ve dış bütün hatlarını bana sketch halinde vermekte. Geldim buradan zarfa tıkladım. Hedef modeleme tıkladım tanımlı 3D model diyorum. Ve geldim buradan parçama dokunuyorum. Parçamı bakın seçtim. Solid bir göründü onay verdim. Şu an program zarfımızı oluşturuyor. parçamızın etrafında işlemeye yardımcı skeçlerimiz oluştu. Geldim buradan göster diyorum. Hedef modelimi de bir kez daha görelim. Yani parçamız işlendiği zaman bu halde olacak. Geldim buradan tekrar onay verdim. Aslında parçamın tanımlanması bitti. Ama isterseniz parça ayarlığını değiştirebilirsiniz. Bu parça ayarları yukarıdaki kem ayarlarımızın parçaya adapte edilmiş halidir. Burada işte neleri bulabilirsiniz? G-Code klasörünü tanıtabilirsiniz. Stok güncellemesinde takım yüzey toleransını belki default olarak onda bir değil de yüzde bir, binde bir değiştirebilirsiniz. Bunun gibi seçeneklerimiz yer almakta. Başka bir şey yapmıyorum. Kayıt ve çık dediğim zaman artık parçamızı SolidCam ortamına geçirmiş olduk. Bakın burada SolidCam ikonunu görebilirsiniz. Ve yukarıda bakın burada görüntü ikonlarım var. Şu en baştaki XD ve şuradaki Cam Torn artık Torn'a kullanacağım görüntü ikonlarım. Ve işler üzerine girip sağ tuşa dediğimde tornalama, delikten mi, vida açma, kanal açma gibi bütün torna operasyonlarımı artık görebiliyorum.